Hepinize merhaba arkadaşlar. Diğer videolarımda söylediğim gibi bu sefer Grandpa olacağız. Hazırsanız bir başlayalım. Arkadaşlar Grand, Granny diğer videomuzda oynamıştık. Bu videomuzda ise Grandpa olacağız. Hep o bizi yani yeniyor. Şimdi ise biz onu yeneceğiz. Evet, başladık. Bakalım, yani biz bizi yeneceğiz. Arkadaşlar ben yukarıya çıkacağım ya. Çünkü o çok zaman yukarıda oluyor. Şuradan bir gitmeyeyim de şöyle bir bekleyeyim bence ya. Çünkü her yerden çıkabilir yani, belki buradadır. Çünkü başladığımız mekan bambaşka. Bak, burada olması kızarım. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Abi ben ne yapacağım şimdi? Şurada bekleyeyim mi ya? Çünkü buradan arkadaşlar her yer yani görünüyor. Onu, onu bulmamız gerekiyor ve onu yenmemiz. Aha. Yine o değil. Aha sen, senin bir tane vurdum. Bir tane daha. Değdi mi lan? Abi, abi kaçtı galiba ya. Kaçtı arkadaşlar. Bekleyeyim mi bilmiyorum ki. Aha. Evet. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Nereye kaçtığını sanıyorsun lan? Bir tane yedi. Ah, bir tane daha. Güzel. Tamam. İlk geceyi kazandık. Geldi ikinci geceye. Şimdi ne yapacağız? Biliyor musunuz? Bu arada bu o, bütün bölümler Granny ikide geçiyor arkadaşlar. Evet. Güzel. Nerede? Aha, gördüm. Onu gördüm. Bakın şurada bug'ı sanıyor hep oyun onu. Onu gördüm. Em, neredesin lan? Arkadaşlar burada bu galiba Granny dört oyunu. Sadece burada biz kontrol ediyoruz Granny ve Grandpa'yı. Tamam, güzel. Ne? Ah, geliyor, geliyor. Abi bug'a, bug'da ya, bug'da. Bug'da bu. Şurada kaçmasın. Abi şu silah var ya, onu bulmaması gerekiyor. Çünkü eğer onu bulursa işimiz o zaman çok zor. Çok zor. Abi kaçtı mı ya? Bence kaçmadı ya. Bakalım şuradan bir bekleyelim bence. Kaçabilir abi. O derecede bir şey var ama bence kaçmadı ya. Yukarıda kaldı o. Zaten yeni bir tane. Nerede ya? Aha, söylemiştim. Bir tane güzel. İkinci geceyi de böyle atlattık. Güzel. Şimdi gece üçteyiz. Üç gecemiz kaldı. Tamam. Üç gecede bakalım ne olacak. Şimdi yine ben burada bekleyeceğim. Çünkü buradan her yer yani e, görünüyor arkadaşlar. Her yer görünüyor.
Biraz hastayım, o yüzden sesim biraz kötü gelebilir. Onu da size belirteyim. Neredesin? Ben aşağıda, aşağıda, aşağıda. Güzel, bir tane yedi. Bir tane abi bug'da da. Bir tane daha yedim. Şimdi bir tane daha kaldı. Aha, oraya gitti, oraya gitti, oraya gitti. Şimdi çok hızlı olmalıyız. Aha, güzel. Seni tırmıkla vurdum. Gece dört, son iki gece. Tamam. Biz bu oyunun artık prosuyuz arkadaşlar. Burada diğer videolarımı da izleyin. kırk elli tane videom var. Güzel. Size de video yetiştirmeye çalışıyorum. Bu arada yorumlarda daha hangi oyunları deneyelim. Bu serimiz bu bölümle biter. Neredesin? P C P C. Arkadaşlar iki gece. Şurada bir ben bekleyeyim. Bence aşağıda aşağıda. Güzel bir tane yedi. Nerede? Nerede? Nerede kaçtı? Bence yukarıya. Yukarıya gitti ya o da galiba. Ama aşağıda da olabilir. Ne yapacağım? Ben yine bekleyeyim bence. Hayır, yukarıya bir bakayım. Bence burada ya. Yukarıda bu. Bu adam yukarıda. Hissedebiliyorum. Hissedebiliyorum lütfen. Abi. Abi neden ya? Yok burada yok, burada yok. Boşuna zaman kaybettik. Hop. Sen ben neyini söyleyeyim? Ya bence yukarıda kaldı öyle değil mi? Ama bence aşağıya düşmüş olabilir ama yukarıda. Evet, gördüğünüz gibi onu zaten bırakmayacağım. Eğer bu kapıdan ayrılırsam o kaçacak. Çünkü e, elinde silah var arkadaşlar. Gördünüz. Kaçamayacaksın, kaçamayacaksın. Bir tane daha yedi, bir tane kaldı. Buraya gel bakalım. Onu beklemeliyim arkadaşlar. Çünkü beni burada tuzağa düşürüp bilir. Evet. Güzel. Güzel. Son gece. Oh, heyecanlıyım arkadaşlar. Oh, Granny serilerimizi seviyorsanız aşağıdan yorumlara belirtmeyi unutmayın ki ben de biraz daha fazla Granny çekeyim. Sen bir tane yedin. Aşağıya düştün mü? O zaman işte senin için kötü olur. Çünkü ben burada beklerim seni, sen zaten buradan çıkmak zorundasın. Ah ah, keşke onu yapmasaydım. Şimdi senin ne yapmalıyız işte onu bilmiyorum ama beklemek gerek arkadaşlar. Şöyle biraz yakınlaşayım, bir ses falan. İki tane canı kaldı zaten. Şimdi seni zaten yok edeceğiz. Yani iki tane canım var. Toplamda on beş can. Bizimse Granny'de beş canımız oluyor. Şimdi ne yapmalıyız? Biliyor musunuz? Şurada bekleyeceğiz ki zaten buradan gelecek. Evet. Bu arada korku oyunları da seviyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bir like, bu buraya kadar izleyenler lütfen bir like atsın, sayımızı bilelim. Güzel. Güzel.
Ve evet. Göründü. Göründü. Bir tane daha yedin sen. Sen bir tane daha yedin. Bir tane canı kaldın zaten. Nereye kaçıyorsun? Kaçıyorsun. Aha. Abi sen neden burada beni bekliyorsun? Bekliyorsun. O bana ateş etti, ben ona ateş ettim. Yani vurdum. Arkadaşlar bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz lütfen yorumlara ve like atmayı unutmayın. Diğer bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka hangi oyunları denemeliyim? Bu oyundan bu kadar.